İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Evet. Bilinçaltı uygulamaları kimlere yapılmaz? Hamilelere yapılmaz. on dört, on dört yaş altı çocuklara yapılmaz. on dört yaş altı çocuklara ben vekilen çalıştırıyorum. Yani anneyi vekilen çocuğunun sıkıntısına çalıştırıyorum. Çok da güzel iyileşmeler, sonuçlar oluyor. Ee, antidepresan kullananlara yapmıyoruz. Neden? Çünkü e, bilinçaltı çalışmaları zaten duygu ve hisler olduğu için kişi duyguya yoğun giremeyeceğinden dolayı antidepresan kullananlar e, kullananlara çalışma yapılmaz ya da kişi ilacı bırak, doktor kontrolünde ilacı bıraktıktan bir süre sonra tabii ki çalışılabilir. Dördüncü evre kanser hastalarına çalışma yapmıyoruz. Çünkü genel olarak konuşursak dördüncü evre kanser hastaları ya yoğun bakımda ya e, ağır te, e, tedaviler altında oluyor. Burada e, iyileşme durumları söz konusu olduğunda kişi etkilenecektir. E, bu çalışmalarda dönüşümler şu şekilde oluyor. Yani iyileşme krizi diyenler de oluyor ama ben iyileşme krizi kelimesini kullanmak istemiyorum. Dönüşüm diyorum. E, kişinin diz ağrısına çalışıldığında e, dönüşüm bazen e, şu şekilde oluyor. Bazen kişi çalışmanın hemen akabinde e, ağrı hemen tamamen sonlanmış oluyor. E, bazısında ise ağrı iki katı daha fazla ağrıyor birkaç gün. Birkaç gün sonra ağrı e, tamamen vücuttan ayrılmış oluyor. Bunu hesap ederek dördüncü evre kanser hastalarına çalışmayı önermiyorum ben. Bipolar bozukluğu olanları, Alzheimer hastaları, şizofreni hastalarına, borderline hastalığı bozukluğu olanlara çalışma yapmıyorum. Çünkü yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü klinik ortamda psikiyatri gözetiminde e, uygulanması gerekir ve hastanın ne zaman at, atak geçireceği belli olmadığı için bu riski de göz önünde bulundurursak e, biz bu tür hastalara çalışma yapmazsak daha iyi olur. Çünkü fayda yerine zarar vermiş oluruz.
Şimdi örnek uygulama sizin için hazırladığım örnek uygulama. Bu uygulamada niyet yapacağız. Ya bu uygulama nasıl bir uygulama? Ee, kişiyi anne karnına götürüyoruz. Ee, hangi aktarım olduğunu düşünmeden direkt anne karnına gidiyoruz. Anne karnında e, hangi aktarım olduğunu, atasında hangi atasında hangi aktarım olduğunu görüyoruz. O aktarımı orada sonlandırıp ve tekrar anımıza, ana bu zamana geliyoruz. Şöyle yapıyoruz. Önce niyet, sonra konsantre, kişiyi konsantre ediyoruz. Cenin pozisyonunda nefes teknikleri yardımıyla anne karnındaki döneme geçiliyor. Anne karnında hangi ayda aktarım olduğu tespit ediliyor. Hangi atadan hangi olumsuz duygu aktarımı olduğu tespit edildikten sonra semptom belirlenir. Olaya gidilir, hikaye yüzleşme tekniği kullanılır. Olumsuz duygu E F T tekniğiyle boşaltılıp sahne değiştirilir. Aktarım iptal edildikten sonra tekrar nefes tekniğiyle yine cenin pozisyonunda anne karnına dönülür. Duygu ve semptom kontrol edilir. Ana ve zamana, yani başlangıca geri dönülür. Merhabalar.
Merhaba.
Ben henüz göremedim sizi. Evet, gördüm. Merhaba Nilgün Hanım.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bugünkü uygulamayı ilk sizinle yapacağız.
Evet, teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Ee, bakalım herkes geldi mi? Evet, gelmiş herkes. Başlayalım. Yapacağımız uygulamada şimdi gözlüğünüzü kapalı çalıştıracağım. Gözleri kapalı çalıştırmak e, kişiyi duyguya sokar ve girdiği duygudan da e, tam konsantre olmasını sağlar.
Evet.
Bu nedenle gözlerinizi e, çalışmaya başladığımız anda, uygulamaya başladığımız anda kapattırıyorum. Ben açın diyene kadar da açmıyorsunuz.
Tamam.
E, sizden nefes tekniğinden faydalanacağımı söylemiştim. E, nefes tekniği ve E F T tekniği kullanacağımı söylemiştim. Nefesinizi e, burnunuzdan alıp ağzınıza verdireceğim. E, bir kısımda ağızdan alıp ağızdan verdireceğim. Ağızdan alıp ağızdan vermemin, verdirmemin nedeni bilinçaltındaki duyguların ve anıların daha net e, netleşmesi için, daha fazla hissetmek için.
Evet.
E, sizden cenin pozisyonu alın dediğimde şu hareketi yapıyoruz. Bakın, avuçlarımız böyle, kulaklarımıza getiriyoruz. Dinleyin. Bakın, hafif bir uğultu. Anne karnı uğultusu gibi.
Evet.
Hissettiniz. Tamam.
Evet, hissettim.
Cenin pozisyonu alın dediğimde şu ellerinizi şöyle koyuyorsunuz. Ee, kollarınızı biraz ayaklarınıza doğru, ayaklarınızı da biraz kollarınıza doğru çektiğinizde tam konsantre olacaksınız.
Tamam.
Ee, bunun, bunun dışında e, ben üçten geriye saydığımda bir anda anne karnına geçiş yapacağız. Ee, tekrar dönüşte de e, pardon, giderken birden üçe kadar, gelirken de üçten bire kadar olacak. Sesimde kalın, beni tekrar edin dediğim yerlerde tek, tekrar edin. Duyguya yoğunlaşın. Diyelim ki öfkeyle alakalı bir duruma gittik. Oradaki öfke tam nötrleşmeden tamam rahatladım demeyin. Tamamen rahatlama olduktan sonra tamam ben artık rahatladım deyin. Ee, burada şey birazcık hayali de kullanacağız. Çünkü bilinçaltının, bilinçaltı hayalden, benzetmelerden gayet güzel anlar.
Evet.
Ee, mesela bağ, bir bağ atın dediğimde bir şeffaf bağı canlandıracaksınız. Ee, duyguya giremediğiniz yerde hissediyormuş gibi davranırsanız devamı gelecektir. Ee, bunun dışında da gerektiğinde ben anlatacağım. Uygulama esnasında e, anlatarak götüreceğim için sizin de anlamadığınız yerleri bana tekrar tekrar sormanızı istiyorum. Herkesin gerçekten bunu anlamasını istiyorum. Zordan başlıyorum. Ee, bahsettiğim gibi regresyonla alakalı bir uygulama da yapacağım. O çok kolay. Ee, onu çok iyi çalışırsanız, e, yani birçok uygulama yaparsanız kendi başınıza da yaparsınız.
Evet.
Şimdi buna biraz destek gerekiyor. Çünkü hem hareketler yapıp hem konsantre olmak hem de yönetmek birazcık e, sıkıntılı olabilir. Ben size, e, siz isterseniz not da alabilirsiniz.
Evet.
Bu arada slaytlardan chat açıktı. Chat'e bakayım. Slaytlardan ekrana yansıtmamı istediğiniz varsa söylersiniz, yansıtırım. Şöyle şu uygulamayı yansıtayım size. Evet. Evet, siz de görüyorsunuz ekranda şu an. Tamam. Uygulamaya sizi almıyorum çünkü dediğim gibi hangi travmayla karşılaşacağımız için, bakın şimdi diyelim ki deprem oldu. Birkaç kişi bir aradayız, deprem oldu. Bendeki etkisi farklı olur, öbüründeki etkisi farklı olur, öbüründeki etki, öbüründeki farklı olur. Parmak izi gibi düşünün.
Ee, size bir şeyi bahsetmeyi unuttum. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Ee, bir olayı aynı anda birkaç kişi ya- yaşar. Fakat bazısında travma yaratır, bazısında travma yaratmaz. Mesela nasıl bir örnek vereyim? Diyelim ki Ahmet'le Mehmet aynı iş yerinde çalışıyor. Bir anda patronu dedi ki hadi sizi işten çıkarttım. İşinize son verildi, gidebilirsiniz. Ahmet'in eğer bir B planı yoksa e, Ahmet diyecektir ki işte elektriğim, suyum, doğalgazım, faturalarım, çocuğumun okul taksidi, eyvah ben ne yapacağım, kiram geldi deyip e, gerçekten bir travma yaşayabilir. Ama Mehmet'in bir B planı vardır. E, B planı vardır. E, ufak bir sermayesi vardır ya da bir başka yerde çalışma imkanı vardır. Ha, evet burası kapandı, nasip kısmet, ben de şu işi yaparım ya da bir süreye kadar idare edecek param vardır der. Bu kişi de travma yaratmaz. O yüzden şimdi bir çalışmayı alırken e, toplu çalışmaları ben e, doğru bulmuyorum. Herkes de aynı etkiyi yapmayabilir. E, ufacık bir problem, yani şu kalemi düşünün. Şöyle düşürdüğüm anda buradaki hiç kimseyi travmaya sokmaz. Sokmayabilir diyeyim. Fakat bir bebeğin yanında şunu yaptığım zaman bu ses bebeğe yüksek bir korku travması yaşatabilir. Şimdi gideceğimiz kaynaklarda herkes yetişkin olmayabiliyor. Bir aylık bir travmaya da gidebiliriz. Anne karnına da gidebiliriz. Ee, tabii ki biz bugün atalara gideceğiz. Ee, bunu genel olarak söylüyorum. Bütün çalışmalar için söylüyorum. O nedenle dikkatli çalışmak gerekiyor. Dediğim gibi buradayım. Anlamadığınız bütün sorulara cevap vereceğim. Slide ve slide ve e, P D F vermeyeceğim. Ama e, ekran resmi alabilirsiniz. Yansıtacağım. Yansıtacağım. Zaten ben e, hani benim için burada önemli olan teknik, teknik öğrenmenizi istiyorum. Biraz işin atalar kısmını herkes merak ediyor. Genetik kısmı. E, o yüzden genetik üzerine durdum. Şimdi Nilgün Hanım hazırsanız başlayalım.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Yani sesiniz kapalı. Açabildiniz mi? Ben istek mi yollayayım? Tamam, istek yolluyorum.
Gönderdim isteği. Açıldı mı?
Açtım. Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Nilgün Hanım, gözlerinizi kapatın.
E, şikayetimi söyleyecek miyim hocam önce?
Rahat. Hayır, biz tra- şey atalardaki genetik aktarımı bulacağız.
Heh, tamam.
Hani normal bir travmaya çalışsak e, ya da bir sıkıntıya, diyelim ki kişinin e, işte şeker problemi var ya da tansiyon problemi var ya da değersizlik problemi var, öfke problemi var.
Tamam.
Bunun niyetini yaparız ve buna göre çalışırız.
Anladım. Tamam.
Ben ise burada atalarınızdan hangi aktarım var diye götüreceğim.
Tamam.
Götüreceğim için niyet yok burada. Nilgün Hanım buradasın.
Tamam.
Tamam, gördüm sizi. Hadi bakalım, gözlerinizi kapatın.
Kapattım.
Burnunuzdan nefes alın. Ağzınızdan verin. E F T vuruşu yapın dediğimde demin gösterdiğim gibi köprücük kemikleri ve tepe noktasına vuruyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Sizin isteğinize bağlı ama ben çalışmalarda bu çok rahat olduğu için bunu tercih ediyorum. Dikkati de dağıtmadığı için. Ee, gözlerimiz kapalı, burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan verelim. Tekrar nefes alın ve verin. Her nefes aldığınızda derinleşin, gevşeyin ve rahatlayın. Bir kez daha nefes alın ve verin. Ve şimdi beni tekrar edin. Niyet ettim.
Niyet ettim.
Atalarımdan
Atalarımdan
bana aktarılan
bana aktarılan
travmaların,
travmaların,
olumsuz duygunun
olumsuz duygunun
nedenini bulup,
nedenini bulup
çözümleyip,
çözümleyip
dönüştürüp şifalanmaya.
dönüştürüp şifalanmaya.
Şimdi nefes alın, verin. Şimdi ellerinizi kulaklarınıza koyun ve cenin pozisyonu alın. An itibariyle ağızdan nefes alıp ağızdan nefes veriyoruz. Bu kişinin daha yoğun duyguya girmesi için. Ve ben üçten geriye say- sayacağım. Sıfır dediğim anda kendinizi anne karnında hissedeceksiniz.
Üç, iki, nefes alın verin. Bir, aşağı doğru bakıyorsunuz. Aşağı doğru bakıyorsunuz. Aşağı doğru baktırmamın sebebi bilinçaltını daha yoğun hissettirmek. İki, bir ve sıfır anne karnındasınız. Hissedin. Nefes alıp ağızdan ağza nefes alın ve verin. Burada aslında nefesi tutturup bir anda götürmek daha etkili olur. Nefes alın, verin. Şu an kendinizi anne karnında hissediyor musunuz Nilgün Hanım?
Evet, hissediyorum.
Hı. Gelen sesleri, anne karnının sıcaklığını hissedin. Biraz bekletiyorum kişinin duyguya girmesi için. İçerideki sesleri duyun. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Sıcak,
Hı hı.
rahat hissediyorum.
Tamam. Ağızdan nefes almaya devam edin. Şimdi karşınızda siz dokuz aylıksınız değil mi Nilgün Hanım?
Evet.
Tamam. Bu uygulamaya başlamadan önce arkadaşlar kişinin kaç aylık olduğunu sorarsanız daha mantıklı olacaktır. Nilgün Hanım, karşınızda dokuz tane beyaz kapı görün. Görebildiniz mi?
Evet.
Her kapının üzerinde bir rakam var. Birinci ay, ikinci ay. Her kapıda yazıyor. Diğer kapıda üçüncü ay, öbüründe dördüncü ay. Dokuzuncu aya kadar devam ediyor. Görebildiniz mi?
Evet.
Şimdi beni tekrar edin. Kapılara bakmaya devam ederken anne karnında hangi,
Anne karnında,
hangi ayda,
hangi ayda,
hangi atamdan
hangi atamdan
aktarım var ise
aktarım var ise
hissetmeyi seçiyorum.
hissetmeyi seçiyorum.
Şimdi kapılardan bir tanesinin ya da birkaç tanesinin renk değiştiğini göreceksiniz. Gördünüz mü? Nefes alıp vermeye devam edin.
Bütün kapılara bakmaya devam edin. Hangi ayda ata aktarımı varsa onu hissedeceksiniz ve göreceksiniz. Kapının rengi genelde kahverengi oluyor.
Yedi.
Çok güzel. Şimdi o kapıya yaklaş ve kapının kolunu tut. Az sonra o kapıdan içeri girip ve atanla karşılaşacaksın. Kapının kolunu tutuyorsun. Şimdi nefes al, ver ve gir kapıdan içeriye. Girdin mi?
Evet, girdim.
Hı hı. Ne görüyorsun orada? Ne hissediyorsun? İçerisi nasıl?
Sanki yemyeşil böyle, yani bir bahçeye açılmış gibi.
Hı hı. Bak bakalım etrafta ne görüyorsun? Kim var? Sağa bak, sola bak.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Hangi atanı göreceksin?
Annemin babası.
Çok güzel. Bunu tanıdın. Kişi eğer burada tanımadığı bir atasıyla karşılaşsaydı ona soruyoruz burada. O atanı tanıyor musun? Hayır deseydi annesini, kişinin yani Nilgün Hanım'ın annesini ve babasını olaya çağıracaktık. O atayı annesinin ya da babasının arkasında görecekti. Annesinin arkasında görüyorsa bu Nilgün Hanım'ın anne tarafından atası demektir. Orada ismini soracaktık ve devam edecektik. Şimdi Nilgün Hanım annesinin babasını gördü. Dedenizi mi gördünüz?
Evet dedem.
Tamam. Şimdi dedenize selam verebilirsiniz.
Buradan itibaren ellerinizi serbest bırakabilirsiniz. Rahatlayın. Nefes almaya devam edin ama burundan alıp ağızdan vermeye devam ediyoruz. Dedenizi nasıl görüyorsunuz? Şimdi buradaki aktarımın nasıl bir aktarım olduğunu anlayabilmek için Nilgün Hanım'ı dedesine baktırtıyoruz, etrafa baktırtıyoruz. Etrafta nasıl bir ortam, nasıl bir atmosfer, gerginlik mi var, huzursuzluk mu var? Nasıl bir ortam? Nilgün Hanım bakmaya devam edin ve hisset, hissedin.
Yani açık bir yer, ağaçlık, ormanlık bir yer.
Hı hı.
Sadece dedem var.
Hı hı. Dedeniz nasıl? Selam verin dedenize. Selam verdiğinizde cevap verecektir size.
İyiyim diyor.
Hı hı. Bakın bakalım dedenizin yüz ifadesine, yüz ifadesinden anlayacaksınız. Nasıl bir duruşu var? Size ne aktarmış? Hangi olumsuz duyguyu size aktarmış?
Biraz böyle panik gibi, panik var yani suratında.
Şimdi panik, ben şu an not alıyorum.
Telaş.
Panik, telaş, bunlar aktarılan duygular. Panik, telaş, başka. Başka sorusu bilinçaltı için önemli bir soru. Nefes alın verin. Nilgün Hanım semptom, yani buraya dedesindeki paniği, telaşı yakaladı. Bir de vücudunda belirlenen bir semptom olacaktır. Nilgün Hanım herhangi bir sem semptom dediğim e, baş ağrısı olabilir, nefes darlığı olabilir, elde ayakta uyuşma olabilir, ateş basması, üşümesi, bunların her biri semptomdur. Bunları not alacağız. Nilgün Hanım telaş ve panik var. Baş,
Bende mi oluşacak hocam semptom?
evet sizde oluşacak. Çünkü o duygu size aktarıldı. Var mı?
Yani e- ensemde bir uyuşma var.
Tamam.
Başka? Daha çok duyguya odaklanın. Semptom kendini gösterdikçe bana not aldırırsınız.
Yani sanki böyle dedem konuşuyor telaşlı bana ama tabii ben onu sadece konuşurken görüyorum.
Hı hı.
Duymuyorum ne söylediğini.
Hı.
Hissedemiyorum yani.
Pekala. Şimdi panik ve telaş hissetti. Yüzüne bakmaya devam ederseniz daha yoğun hissedeceksiniz Nilgün Hanım.
Tamam. Yani şey korku var sanki.
Tamam. Başka? Not alıyorum bunları. Korku, panik, telaş. Beliren başka semptom varsa bunu da söyleyin.
Gözlerimde bir hafif böyle beni rahatsız eden bir duygu var.
Hı hı.
Bu yeşil olan alan şu an böyle karanlık oldu gibi.
Tamam. Devam edin bakmaya. Şimdi burada panik, korku ve telaşı yakaladık. İki tane de semptom yakaladık. Kişiyi biraz daha bekletiyoruz. Biraz daha dedesinin yüzüne baktırıyoruz. Baktıkça, nefes aldıkça hangi duygunun aktarımı, yani hangi travmanın aktarımının olduğu hissedilir. Ee, biz biraz hızlandıralım. Nilgün Hanım, şimdi dedenize yaklaşın ve dedenize şöyle söyleyin. Bu korku, telaş ve panik senden bana geldi, senden bana aktarıldı. Söyleyin. Dedeciğim,
Dedeciğim, bu korku, telaş ve panik senden bana aktarıldı.
sen geçmişte hangi gün ne yaşadın?
Sen, sen geçmişte hangi gün ne yaşadın?
Hadi beni oraya götür.
Hadi beni oraya götür.
Nefes alın verin. Az sonra dedenizin bu korku ve panik durumunu yaşadığı o anda bulacaksınız kendinizi. Ana gidiyor musunuz?
Şu an sadece karanlık.
Tamam, devam edin. Dedenizi görüyorsunuz değil mi?
Yani çok göremedim şu an, karanlık sadece.
Tamam. His olarak dedenizin önünüzde mi, yanınızda mı, sağınızda mı, nerede olduğunu?
Karşımda, tam karşımda.
Tamam. Ona tekrar yaklaşın. Yaklaşın dediğimde aslında ona yaklaşmış olacaksınız. Sevgili dedeciğim, sevgili dedeciğim, bu korku, panik, telaş senden bana geldi.
Sevgili dedeciğim,
Sen geçmişte hangi yaşta ne yaşadın? Hadi beni o ana götür.
sevgili dedeciğim, bu korku telaş senden bana geldi. Sen geçmişte ne yaşadın? Hadi beni o olaya götür.
Nefes alın verin. Aşağı doğru bakın.
Böyle dere kenarı var sanki. Dere akıyor.
Tamam. Dere akıyor. Başka. Sağ sola bakın. Dedenizin yerini, nerede olduğunu görmeye çalışın.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.